Köpek beslenmesinde reform. Dostlarımızın sağlıklı beslenmeleri için asıl ihtiyaçlarına odaklandık. Buharda pişirerek ürettiğimiz Natural serimizle iskelet sistemini, kalp, deri ve bağırsak sağlığını destekledik. En taze ve lezzetli ham maddelerin besin değerini koruyarak kaliteli protein kaynakları, lif ve omega 3 ile yeni bir beslenme felsefesi yarattık. Alleva, Ultra Premium Kedi ve Köpek Mamaları.
Hastalığın kokusunu alıyor, virüsü koklayarak tespit ediyorlar. Evet.
Covid tespitinde de göreve başladı köpekler. Sonuç hem daha hızlı hem de daha güvenilir.
Köpekler bu noktada hakikaten inanılmaz yetenekliler.
Virüsün varlığını %97 doğrulukla bulabiliyor.
Dedektör köpek koronavirüsü maskelerden koklayarak teşhis ediyor ve %97 oranında tespitinde başarı sağlıyor.
Farklı teknikler bu anlamda uygulanıyor ama bu teknikler içerisinde bazı ülkelerde sınırlı sayıda olmasına rağmen bizim ülkemizde ilk olabilecek nitelikte dedektör köpeklerin bu amaçla kullanılması da söz konusu.
Sıradan bir köpek bile bu organizasyonu çok başarılı bir şekilde kısa bir sürede organize olabiliyor. Hepiniz gördünüz zaten.
Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere Covid-19 Dedektör Köpek Projesi'nin açılımını yapmaya çalışacağız. Birçok medya kanalının da takip ettiği ve yayınladığı 17 Mart'ta lansmanını yaptığımız Covid-19 Dedektör Köpek Projesi'nin metotları ve nasıl başlayıp nasıl geliştiği ve nasıl nihayetlendirdiğimiz konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Bu tabii ki hem ülke için önemli bir çalışmaydı hem de dünya için. Biliyorsunuz Covid-19 virüsünün bütün dünyada pandemisi yaygın. Bununla ilgili birkaç video daha yapmıştık ve tespit ve teşhis konusunda büyük sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle PCR testlerinin güvenilirliği istatistiki ortalamalarda neredeyse %56'lara kadar düşüyor. Hızlı testlerin zaten güvenilirliği oldukça düşük, hemen hemen hiç güvenilecek gibi olmadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla geçtiğimiz sene, yani Covid ilk başladıktan sonra Nisan ayında benim aklıma köpeklerin bu konuda kullanılabileceği fikri geldi ve bunu üniversite birimiyle paylaştım. Biliyorsunuz ben de veteriner hekimim, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Burada davranış kürsüsünde çalışan Yasemin isimli bir arkadaşımız var. Doçent Doktor Yasemin Salgılı Demirbaş. Bunu onunla paylaştım. Daha sonra bunu projelendirmeye başladık. Beni buna düşündürten, yani Covid-19'u köpeğin tespit edebileceği fikri Daha önce Güney Afrika'da yapılmış olan sıtma tespit köpekleri, yani biyodedektör köpek ve medikal dedektör köpek projeleri bana ilham vermişti. Dolayısıyla yapılabileceğini düşündük. Daha sonra üniversiteyle birlikte bir proje oluşturduk. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile birlikte ve bu proje kapsamında multidisipliner bir yapı oluşturmaya çalıştık. Çünkü bilimsel tabana oturtmamız gerekiyordu. Çıkacak olan sonuçların güvenilirliği bizim için oldukça önemliydi. Yanlış algılar gelişmemesi gerekiyordu. Hem bilimsel parametrelerde sapma olma ihtimaline karşı hem de bizim konuya ilişkin fikirlerimizin doğrulanması açısından. Ve dediğim gibi multidisipliner bir yapı oluşturuldu ve TÜBİTAK'la projelendirildi daha sonra ve TÜBİTAK'ta proje ortağı oldu. TÜBİTAK'ın projelendirdiği ve desteklediği bir proje haline geldi ve çalışmalara başladık. Şimdi çalışmada tabii ki bir takım metotlar kullanıldı. En başta aslında bütün dünyada İngiltere ve özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde bir takım çalışmalar başlatılmıştı. Fakat biz buna başladığımızda projelendirirken metot ortaklığı yapmak istedik ülkelerle, fakat kabul etmediler. Yani bunun ülke güvenliğiyle bağlantılı olduğunu düşündüler. Halbuki global bir problemle karşı karşıyayız. Birlikte çalışmak çok daha mantıklı olacaktı ama bizimle metot paylaşımı yapmak istemediler ki geliştirdikleri net bir metot yoktu henüz. Biz de okey, o zaman kendi metodumuzu kendimiz geliştirmeliyiz şeklinde düşündük ve Veteriner Fakültesi, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi bünyesinde özellikle biyokimya, fizyoloji ve viroloji kürsüleri bir araya gelerek bu virüsün, zaten biliyorsunuz bizim virolog hocalarımız tarafından ilk defa virüs izole edilmişti. Bu virüsle enfekte olan maskeleri hedefledik çalışma sahası olarak ve bu maskeleri dediğim gibi multidisipliner çalışmada hastanelerden bu maskeleri edindik. Covid pozitif olan insanların kullandığı maskeleri ve bunları klasifiye ettik ve biyokimyada ve virolojide ve fizyolojide ortak çalışmalarla virüs eradike edildi. Yani virüsler inaktif hale getirdi. Çünkü köpekle ben çalışacağım için ve Cansu da asistan olarak görev alacağı için projede bizim sağlığımızın da tehlikeye girmemesi ve bulaş olmaması gerekliydi. O yüzden bir sistem geliştirildi. Biz şunu hedefledik. Tıpkı sıtmadaki gibi köpeklerin hastalığın, yani virüsün sebep olduğu semptomlara bağlı olarak vücudun oluşturduğu uçucu organik bileşenleri köpeğin tespit ederek Covid-19 pozitif olup olmadığını teşhis etmesi yönünde bir kurgu oluşturduk. Virüsleri inaktive ettiler. Fakülte bünyesinde tabii ki bu inanılmaz bir prosedür, inanılmaz işlemler, çok doğru metodoloji ve strateji oluşturuldu.
Ve bize bir takım örnekler gönderildi ve ondan sonra çalışmaya başladık. Sistemde ben tek köpek kullanmayı hedefledim ve özellikle de Zippo'yu kullandım. Niçin Zippo'yu kullandım? Çünkü Zippo daha önce koku konusunda hiçbir çalışma yapmamış bir köpekti. Biliyorsunuz benim köpeğim Zippo. Ama daha önce koku konusunda hiçbir çalışma organize edilmedi. Şunu ispatlamak istiyordum. Bu projenin hedefi şuydu. Köpeğin burnu teknolojik tüm aletlerden daha iyidir ispat etmekti ve herhangi bir köpeğin burnu bile daha iyidir ispat etmek hedefliydik. Ki biliyorsunuz normalde emniyet birimlerimizin ve askeriyenin bünyesinde çok iyi dedektör köpekler var. Narkotik konusunda bomba, mayın falan gibi konularda çok iyi tespitler yapabilen, çok yetenekli, bu konuda selekte edilmiş köpekler var. Ben istedim ki hiç bu konuda çalışan bir köpek olmasın ki o bile yapabiliyorsa neler yapılabilir? Bunu ispat etmek istiyorduk. Bunun için çalışma metodunda ben birbirine eşdeğer olan kutular istedim. Burada kutuları göreceksiniz. Bu kutuların üstünde bir takım delikler var. Köpeğin burnunu sokup koklayabileceği ama materyale de dokunamayacağı şekilde tasarlandı kutular ve ilk önce köpeği hedef kokuya bizim indikasyon dediğimiz hedef kokuyu işaretlemesi yönünde bir kurgu oluşturduk ve daha sonra da selektif algı geliştirmek, yani köpeğin kokuyu ayırt edebilmesi üzerine tabii ki bunlar bir takım çalışmalar şekillendirildi. Zaten işin metodolojisi 1,5 ay sürdü. Benim köpekle çalışmayı sonuçlandırmam da yaklaşık 1,5 ay sürdü ki örnek projelere baktığınızda İskandinav ülkeleri ve İngiltere'de neredeyse 7 ay 8 ay sürdü sonuç almaları köpeklerden. Biz çok daha kısa bir sürede yaptık. Ve şöyle düşünün, sistem içerisinde köpek pasif bir şekilde bulduğu kokuyu, yani doğruladığı Covid-19 pozitif olan maskelere reaksiyonlarını, daha doğrusu Covid-19 pozitif insanların maskelerine verdiği reaksiyonu sadece stabil kalarak, yani pasif indikasyon dediğimiz tıpkı bomba dedektör köpekler ya da mayın dedektör köpeklerdeki metodolojinin aynısı şekilde işaretlemeyi kurguladık. Bunu ilk önce tek kutu üstünde organize ettik. Daha sonra köpeğin kutular içerisinde arama yaparak bulması yönünde ve sistemde yine bir takım materyalleri dikkatli ve özenli kullandık. Şimdi burada göreceksiniz. Cansu her zaman materyal organize ederken bize bunlar soğuk zincirle geldi. Hastane materyalleri ilk önce fakülteye gitti. Fakültede virüsler tarafından inaktivasyon oluşturulduktan sonra, yani bizim kullanımımız açısından tehlike oluşturmayacak pozisyona getirildikten sonra bize iletildi.
Her zaman sistemde disiplin şu şekildeydi. Birazdan göreceksiniz, bir örnekleme yapacağım. Köpek ve ben hiçbir zaman çalışmalarda örneğin hangi kutuda olduğu, dış uyarıcıların işte Covid-19'la enfekte olmayan maskenin nerede olduğu falan konusunda hiçbir zaman fikir sahibi olmadık. Metodolojide bizi yanıltmaması hedefli. Çünkü ben eğer hangi kutuda olduğunu bilirsem farkına varmadan vücut dilimle köpeği yanıltma ihtimalim söz konusu olabilirdi. O yüzden biz hep Cansu kutulara random, rastgele yerleştirme yaparken biz hep Zippo ile dışarıda olduk. Hiçbir zaman bilmedik içeriye girdiğimizde ve ben her zaman Zippo'nun işaretlemesini doğru olarak kabul ettim. Ve 1,5 ay içerisinde 200'ün üstünde arama gerçekleştirdik ve bu ortalamada 6-7 kez hata yaptı. En başlarda özellikle 3-4 kere hata yaptı ama onun haricinde neredeyse son 3 haftadır hiç hatası olmaksızın %100'e yakın bir istatistikle doğrulama yapmayı başardı. Şimdi Cansu size sample'ları göstersin nasıl organize edildiğini.
Her şeyden önce eldiven ve maskeyi kesinlikle kullanıyoruz ki benim üzerimde olan herhangi bir koku veya herhangi bir şey şişelere geçmesin ve köpek bu kokulardan herhangi bir şekilde yanılmasını istemedik.
Mutlaka... Aha, ben bu arada maske takmıyorum çünkü neden? Köpeğimle olan ilişkimde mimik diyaloğu kullandığım için ve köpeğim benimle çalışmalarda hiçbir zaman maskeli çalışma yapmadığımız için hayvanın şaşırmaması ve metotta bilimsel altyapılı çalışma olduğu için yanıltıcı sonuçlar çıkmaması açısından ben her zaman maskesiz olarak çalıştım. Bakın sample'lar burada listelerle birlikte hangi kişiye ait, yaşı kaç, kronik hastalığı var mı yok mu, ilaç kullanılmış mı, kullanılmamış mı, bunların hepsini kayıtta tutuyoruz ve burada da şişelendirilmiş organizasyonlar var. Havası alınmış şekilde biz kullanacağımız materyalleri aralardan seçtik. Şimdiye kadar yaklaşık olarak 50'ye yakın numuneyle çalıştık. Şimdi size bir örnek çalışma yapacağız Zippo ile birlikte. Siz de sistemin nasıl olduğu konusunda bir bilgi ve temiz bir görüntü alacaksınız.
Şu an Tarkan Hoca ve Zippo dışarıda. Ben de maske örneklerinden 3 tanesinin kapaklarını açıp kutuya yerleştireceğim. Tarkan Hoca'nın da dediği gibi Tarkan Hoca ve Zippo hangi kutuda olduklarını bilmiyor. Ben de rastgele bir şekilde istediğim kutuya yerleştiriyorum. Kutulara her zaman eldivenle dokunuyoruz. Hiçbir şekilde dışarıdan çıplak elle bir temas olsun istemiyoruz. Çünkü yine dediğim gibi köpeğin farklı bir kokuyla karşılaşması ve onu yanıltmasını istemiyoruz. Kapaklarını açıp içeriye yerleştiriyorum.
Bu şekilde hazırladıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ve yaklaşık bir dakika kadar içeride bir şekilde bekletiyoruz ki içindeki kokular kutunun içine iyice yayılsın, köpek daha doğru bir sonuç alsın diye.
Evet arkadaşlar, sistem şu şekilde. Zippo ile biz içeri girdiğimizde hep aynı ritüeli tekrar ediyoruz. Her zaman bu köşeye bir geliyorum. Zippo'ya bir yat komutu verip koy başını, koy başını komutu veriyorum ki ventilasyonu düzelsin ve yapacağı işe konsantre olsun. Her seferinde aynı hareketi, aynı sıralamayı yapıyoruz ki köpek yapacağı işe konsantre olabilsin. İlk önce yatırıyorum, koy başını diyorum ki ventilasyon düzenlensin çünkü burnuyla iş yapacak. Hava sıcak olabilir ve ağızdan nefes alıp vermesi yüksek olabilir. O yüzden bu tip bir sistem. Koy başını. Daha sonra çıkıyoruz, yürü. Köpeğe yapacağı işi bildiği için hiç müdahalede bulunmadan sadece başlangıç noktasına götürüyorum. Bakın koklayacak. Şimdi geri dönecek doğrulama için. Bakın işareti verdi. Ben şu anda bilmiyorum gerçekten onda mı değil mi? Ama köpeğe güvendiğinizi her zaman ispat etmelisiniz. Ona yaptığı doğrulama açısından severek onay veriyorum. Dikkat edin. Pasif indikasyon dediğimiz bu. Kafayı, burnunu sokup sadece öyle kalıyor. Burası diye işaret ediyor. Başka bir ayakla vurma falan yok. Ve ödüllendiriyorum onu. Topunu atıyorum. Bana topu tekrar geri getirdiğinde de lezzetli birkaç parça şey verip ben dışarı çıkıyorum. Ve burada göreceksiniz. Şimdi Cansu açacak. Köpeği dışarıya aldım. Gerçekten doğru mu? Göreceğiz. Evet. Doğru yere organize etmiş. Bu şişelerin içerisinde aynı kişinin maskesinin parçaları var. Covid-19 pozitif olan ve kronik hastalığı olmayan ve ilaç kullanmamış birinin. Şimdi başka bir maske, uyarıcı ve şişelerin yerinin değiştirilmesi. Çünkü bazen insanların kafasında şöyle şeyler oluşuyor. Biz tabii ki bunların bütün kombinasyonlarının tek tek çalışmasını yaptık. Şöyle düşünebiliyorlar. Kutu aynı kutu olursa köpek işte oradaki kalan kokuyu takip ediyor falan. Tabii ki biz bunların kombinasyonlarını çalıştırdık. Bilimsel altyapılı. Şimdi hem kutu değişecek, yani başka bir kutuya geçecek, aynı kutu orada duracak. Hem de bir tane uyarıcı, bir tane Covid-19 negatif olan birinin maskesi de Köpeği yanıltma hedefi olarak başka bir kutuya konulacak. Ondan sonra gözlemleyeceksiniz zaten köpeğin nasıl bir indikasyon gösterdiğini. Ben tekrar dışarı çıkıyorum. Tamamen Cansu organize edecek.
Şimdi Tarkan Hoca'nın da dediği gibi bir önceki kutudaki maskeleri yeni bir kutuya yerleştireceğim. Aynı zamanda bu kutunun kapısını birazcık açık bırakıyorum ki içerideki hava dağılsın. Şimdi gördüğünüz gibi yeni bir kutuya maskeleri yerleştiriyorum tekrar ve kapısını kapatıyorum. Aynı zamanda kameraman arkadaşımızdan bir tane maske rica edeceğim. Kendisinin kullanmış olduğu. Kendisi yeni test yaptırdı. Kendisi Covid negatif. O maskeyi de buraya koyuyorum. Bunun da kapısını kapatıp Tarkan Hoca'ya hazır olduğumuzu bildiriyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi aynı ritüeli tekrar edeceğiz. Yine benim hiçbir fikrim yok nerede neyin olduğu konusunda. Yat. Koy başına. Birazcık konsantre ediyorum köpeği. Ve direkt çıkışını yapıyorum. Haydi. Aynı sistem. İşaretlemeyi yaptı. Ben şimdi doğruluyorum. Böyle hareketsiz bir şekilde işaretleme yapması gerekiyor. Ödüllendirdim. Aferin sana. Süper. Evet. Şimdi bakalım. Zippo'yu dışarı alıyorum. Bakalım doğru mu? Evet. Covid-19 pozitif maskeler tam önüne mi koydunuz diğerinde? Evet. Bu da negatif bir maske sanırım. Uğur senin masken. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar tabii ki bu ülke içinde, bence dünya içinde önemli bir projeydi. Bu projeyi özellikle destekleyen, bize inanan Ankara Üniversitesi Rektörüne, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanına ve metodoloji konusunda çok sıkı çalışma çıkartan, bilimsel altyapıyı oturtma konusunda Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi özellikle fizyoloji, viroloji ve biyokimya anabilim dallarına, tabii ki beni baştan beri çok iyi asiste eden Cansu'ya çok teşekkür ediyorum.
Umarım ilerleyen zamanlarda çok daha fonksiyonel şekilde metodolojisi oturtulmuş bir şeyin varyeteleri oluşturulacaktır. Yani bu köpekler aktif olarak başka yerlerde de kullanılacaktır ki şundan eminim, özellikle emniyet birimleri ve askeriyenin içerisinde zaten dedektör köpek konusunda çok uzman kişi var. Onlar metodolojiyi organize ettiğimiz takdirde çok kolay bu sistemleri başka köpeklere entegre edeceklerdir.
Köpek beslenmesinde reform. Dostlarımızın sağlıklı beslenmeleri için asıl ihtiyaçlarına odaklandık. Buharda pişirerek ürettiğimiz natürel serimizle iskelet sistemini, kalp, deri ve bağırsak sağlığını destekledik. En taze ve lezzetli ham maddelerin besin değerini koruyarak kaliteli protein kaynakları, lif ve omega 3 ile yeni bir beslenme felsefesi yarattık. Alleva, Ultra Premium Kedi ve Köpek Mamaları.